Aliço'nun kaybolmasıyla birlikte, Neva'nın adamı beklenmedik bir sürprizle karşılaşacak ve planları altüst olacak. Bu beklenmedik durum, Hira'nın sorumluluğunu tartışmaya açacak ve Afife ile Neva arasında gerilime yol açacak. Neva, Hira ile olan ilişkisinde üstünlük sağlamış gibi görünse de, beklenmedik olaylar her zaman ortaya çıkabilir ve dengeleri değiştirebilir. Hira'nın paniğiyle birlikte, Orhun'a ulaşmaya çalışması ancak başarısızlıkla sonuçlanacak. Orhun ise Aliço'nun kaybolduğunu ancak çok geç öğrenecek. Bu durum, Hira ile Orhun arasındaki güvenin sarsılmasına ve ilişkilerinin zorlanmasına neden olacak. Aliço'nun kaybolmasıyla başlayan bu olaylar zinciri, karakterler arasındaki dinamikleri değiştirerek, hikayenin seyrini belirleyecek. Her bir karakterin kendi çıkarları ve sırlarıyla bu karmaşık olaylar içinde nasıl hareket edeceği ise merak uyandıran bir soru işareti olarak kalacak.